Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son yıllarda sıkça duyduğumuz ama çoğu zaman amacından saptırılan bir konudan bahsedeceğiz. Bilsem. Geçen gün bir tanıdığımız bana, hocam çocuğumu özel derslerle Bilsem'e hazırlıyoruz. Kazanmazsa çok üzülürüm gibi bir söz söyledi. Bunun üzerine bir an düşündüm. Acaba bilsem bir fırsat mı yoksa farkında olmadan içine düştüğümüz yeni bir yarış mı? Peki nedir bu bilsem? Bilim ve sanat eğitimi merkezleri özel yetenekli çocukları keşfetmek ve onların potansiyellerini geliştirmek. Bu merkezlerde çocuklar bilim, sanat ve teknoloji alanlarında bireysel eğitimler alıyorlar. Yani amaç sınav kazandırmak değil, keşfetmek ve geliştirmek. Ama gelin görün ki işler bayağı karışmış durumda. Son yıllarda bilsem tanılama süreçleri adeta bir yarışa dönüştü. Hazırlık kitapları, özel kurslar, birebir özel dersler. Aileler çocuklarını aylarca süren sınav hazırlıklarına sokuyor. Tanılama süreci ilkokul birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda yapılıyor. Resim, müzik ve genel yetenek alanlarında tanılama süreçleri gerçekleştiriliyor. Son yıllarda resim ve müzik alanındaki ön tanılama işlemleri okullara bırakılmış durumda. Bu da ayrı bir tartışma süreci yaşatıyor. Ön tanılama sonucunda çocuğu seçilmemiş veliler direkt öğretmenleri suçlar durumda. Yani sanki öğretmen onun çocuğuna haksızlık yapmış, ön tanılamada çocuğunu başarılı bulmamış. Yani böyle bir başarılı başarısız etiketlemesi de söz konusu veliler tarafından. Ve işin en çarpıcı yanı da böyle sınavlarla, hazırlıklarla, testlerden geçmeye çalışan çocuklar yüzünden belki de gerçek yetenekli, gerçek potansiyel sahibi çocuklar da gözden kaçabiliyor. Çünkü süreç bir ölçme değil bir sınav yarışına dönmüş durumda. Aileler için bir prestij, öğretmenler için de bir başarı göstergesi haline almış durumda. Yani olay amacından oldukça sapmış. Oysa amaç neydi? Farklı düşünen, yaratıcı çocukları bulup onları geliştirmek. Yani sınavla hazırlanıp suni olarak testi çözebilen çocukları aramıyoruz. Kendinde yeteneği var olan çocukları keşfedip onların potansiyellerini geliştirme amacıyla kurulmuş kurumlar. Ama bu haliyle suni olarak hazırlanıp seçilen çocuklara da faydası olmayacak. Çünkü o, o potansiyel tam olarak onlarda yok.
Ama potansiyeli gerçekte var olan çocuk da belki sistem dışında kalıyor. Bundan daha da kötüsü, küçücük çocuklar daha hayatlarının başlarında başarılı ya da başarısız diye etiketleniyor. Kazanan çocuk ailesinin göğsünü kabartıyor, kazanamayan çocuksa kendini eksik hissediyor. Halbuki o yaşlarda önemli olan sınav değil, merak etmek, sormak ve keşfetmek olmalıydı. Süreç neresinden bakarsanız tam olarak bir yarışa dönmüş durumda. Aileler kendi gerçekleştirmemiş, aileler kendi gerçekleşmemiş hayallerini çocukları üzerinden hayata geçirmek yarışında. Ama çocukların bu süreçte heba edildiği de bir gerçek. Çok küçük yaşta başarılı ya da başarısız diye etiketlenmek, küçücük yaşta testlere ve sınav maratonuna maruz bırakılmak çocuklar için çok zararlı bir süreç. Peki durum bu kadar kötüye gitmişken acaba çözüm var mı diye soruyor olabilirsiniz. Elbette yapılabilecek bazı şeyler var. Bunlardan en önemlisi BİLSEM'in asıl amacını yeniden hatırlamak. Bunun için de ailelere ve öğretmenlere etkin rehberlik yapmak gerekiyor. Bir rehberlik yapılıyor evet ama çok işe yaramamış gibi görünüyor. Daha ince, daha hassas hazırlanmış bir rehberlik süreci belki biraz işe yarayabilir. Ama bizim ülkemizdeki bu ebeveynlerdeki yarış aşkı biter mi bilinmez. Hep söylüyorum, ebeveynler geçmişte kendi gerçekleştiremedikleri hayallerini çocukları üzerinden hayata geçirmeye çalışıyorlar. Bu noktada bir durup bilinçlenmek gerekiyor. İşte benim de ve kanalımın da amacı ebeveynleri yani sizleri bilinçlendirmek. Bilsem de bu konularda öne çıkan bir durum. Bilinçlenmeye ihtiyacımız olduğu bir durum. Doğru kullanıldığında faydaları saymakla bitmeyecek ama bu yanlış yarış mantığıyla kimseye bir faydası olmuyor. Ayrıca bu hazırlık kursları da kontrol altına alınmalı. Yani bilsem bir sınav hazırlık süreci olmamalı. Böyle görünmesine engel olunmalı. Yetkililer bu konuda bir şeyler yapabilir. Ve en önemlisi de çocukların var olan potansiyelleriyle biricik oldukları unutulmamalı. Her çocuğun üstün olduğu, potansiyelinin olduğu bir konu mutlaka vardır. Onu keşfedip ortaya çıkarmak ve geliştirmek önemli. Başkalarıyla yarıştırmak doğru değil. Çocuğu kendi içinde, kendi potansiyeliyle keşfetmek ve bu potansiyeli geliştirmek biz ebeveynlerin görevi. Tabii eğitimcilerin de. Sonuç olarak eğitimde fırsat eşitliği doğru eğitim uygulamalarıyla mümkün. Bilsem bunlardan biri olabilir. Ancak doğru kullanıldığında. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bilsem sizce gerçekten bir keşif mi? Yoksa modern çağın gizli bir sınav yarışı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Ve eğer bu video size düşünmek için bir pencere açtıysa lütfen paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda duygularınızı ve fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.